Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır YouTube'a video çekemiyorum. Bunun ana sebebi de şu an tez yazıyor olmam. Maalesef çok yoğunum ve YouTube hiçbir zaman önceliğim olmadığı için burayı biraz boşlamak zorunda kaldım. Ama sizinle bir duyuru paylaşmak istedim. Buradan bir şeyler paylaşamasam da ortak olarak akademik yazı yazmak isteyen kişilerin buluşabileceği bir online akademik yazı yazma etkinliğini başlattık. Ve pazartesi, perşembe günleri Türkiye saatiyle 8-10 arası hep birlikte online Zoom üzerinden birlikte akademik yazı yazıyoruz. Herkes genellikle kendisi ne üzerinde çalışmak istiyorsa onu yazıyor tabii ki ama bu 2 saat içinde işte 45-45 2 çalışma bloğumuz var. Kişinin kendi hani sessiz alıp tamamen kendi işinde çalıştığı. Kalan 15 dakikalık 2 molada da sohbet ediyoruz. Böyle kendi öğrendiğimiz faydalı olan şeyleri paylaşıyoruz. Bazen işte katılımcılardan akademik yazısını paylaşıp hani feedback almak isteyenler oluyor. Onlar üzerinde çalışıyoruz. O tarz böyle güzel, doğal bir grubumuz oluştu. Buradan da duyurmak istedim çünkü akademik yazı yazmayla ilgilenen bir kesim var burada beni takip eden. Genellikle grup tabii ki benim alanımdan dolayı fizyoterapist ağırlıklı, master, doktor öğrencileri ağırlıklı ama lisans öğrencileri de var ve farklı alanlardan eğitim bilimleri gibi ya da mühendislik gibi katılan arkadaşlar da var. Ana amacımız akademik yazı yazmak, yani alanı özel bir şey çok tartışmıyoruz. Genel olarak akademik yazıyla, stille nasıl geliştirebiliriz? Mesela kritik yazı yazma gibi bunlarla ilgileniyoruz. O yüzden eğer ilginizi çekiyorsa ben bir e-mail listesi oluşturdum bu konuda ilgili olan arkadaşlar için ve hafta başında programı e-mail olarak atıyorum bütün o listede olan kişilere. Dahil olmak isterseniz e-mail ile kaydolmanız için o listeye bir doküman linki koyacağım açıklamaya. Oradan kaydolabilirsiniz. Neden katılmak istediğinizi böyle ufak tefek birkaç soru soruyorum sadece. Ve bütün bu dedim ya pazartesi, perşembe yapıyoruz düzenli. Hepsine katılmak zorunda değilsiniz. İstediğinize katılıp istediğinizi pas geçebilirsiniz. Nasıl rahat hissediyorsanız. Amacımız akademik yazı yazmaya vakit ayıramayanlar, tez olabilir, makale yazmak için olabilir. Buna bir türlü vakit ayıramayanlar için böyle güvenli bir ortam oluşturmak, akademik yazı yazmaya odaklanan insanların tanışabileceği, sohbet edebileceği, <laughs> dertlenebileceği, dertlerini daha doğrusu paylaşabileceği güzel bir ortam oluşturmak ve güzel bir grupta olduk. Genellikle 30'la başladık, 20, 15, işte her hafta değişiyor katılımcı sayımız. İlginizi çekerse lütfen kaydolmayı unutmayın. Sonraki videolarda artık çekersem <laughs> görüşmek üzere. Katılırsanız da zaten pazartesi, perşembe günleri Zoom üzerinden tanışmış oluruz.